Arduino derleme hatası nasıl çözülür? Arduino bir projede geliştirirken kodunuzu Arduino'ya üzerine derlemek, yani compile yapmak oldukça yaygın bir işlemdir. Ancak kodunuzu derlerken hata alabilirsiniz. Arduino derleme hatası kodunuzda bir sorun olduğunu veya Arduino IDE'nin doğru ayarlanmadığını gösterebilir. Bu videoda Arduino derleme hatalarını tamamlamak ve çözmek için kullanabileceğiniz bazı temel adımları açıklar. Arduino derleme hatalarının tanınması, hata iletilerini inceleyin. Arduino IDE kodunuzu derlerken herhangi bir hata oluştuğunda hata iletişimi alt kısımda gösterir. Hata iletisi sorunun nerede olduğunu ve ne tür bir hatayla karşılaştığını belirtir. Hata iletilerini dikkatlice okuyarak sorunun kökenini bulabilirsiniz. Hata türlerini anlama. Arduino derleme hataları genellikle belirli bir türde olur. Bu türler şunlar olabilir. Sözdizimi hataları. Kodunuzun yazım hatası içermesi durumunda oluşur. Örneğin eksik parantez, yanlış yazılmış bir değişken adı veya unutulmuş bir noktalı virgül gibi. Bağlantı hataları. Arduino kartınıza bağlanırken veya derleme sırasında bağlantı hatası alabilirsiniz. Kütüphane hataları. Kullanılan kütüphanelerle ilgili eksik veya uyumsuzluk sorunları olabilir. Hata iletilerini araştırın. Hata iletisi genellikle hatanın oluştuğu kod satırını da belirtir. Bu satırı inceleyerek hatanın hangi kod parçası ile ilgili ilişkilendirildiğini bulabilirsiniz. Arduino derleme hatalarını çözme. Sözdizimi hatalarını düzeltin. Sözdizimi hataları genellikle en kolay çözülen hatalardır. Hata iletisini dikkatlice inceleyin. Eksik parantezler, yanlış yazılmış değişken adları veya noktalı virgüller gibi hataları düzeltin. Bağlantı hatalarını çözün. Arduino kartınızın doğru COM port ile bağlandığından emin olun. Ardından IDE'nin araçlar menüsünden port seçeneği ile COM portunu seçebilirsiniz. Arduino kartınızın sürücüsünü doğru şekilde yüklediğinizden emin olun. Arduino kartınızın bağlantıları doğru olduğundan emin olun. Kablo ve bağlantı pinleri düzgün olmalıdır. Arduino IDE'de doğru kart modelini seçtiğinizden emin olun. Kütüphane hatalarını giderin. Kullanılan kütüphanelerin ve sürücülerin güncel olduğundan emin olun. Arduino yani IDE'nin kütüphane yöneticisi bölümünü kullanarak eksik veya güncellemesi gereken kütüphaneleri bulun ve güncelleyin. Kodunuzu yedekleyin. Kodunuzu değiştirmeden önce mutlaka yedekleyin. Değişiklikleri geri almak için yedek önemlidir. Hata ayıklama araçlarını kullanın. Arduino IDE kodunuzu adım adım çalıştırmanıza ve hata ayıklama yapmanıza yardımcı olan bir dizi araç sunar. Seri monitör ve hata ayıklama özelliklerini kullanarak kodunuzun neresinde hata aldığınızı bulabilirsiniz. Topluluk ve dokümantasyon kullanın. Arduino topluluğu geniş ve yardımseverdir. Sorunuzu çözmek için Arduino forumlarına veya belgelerine başvurun. Birçok sorun daha önce başka kullanıcılar tarafından çözülmüş olabilir. Sorun hala çözülmezse Eğer sorununuz hala çözülmezse ve kodunuz karmaşıksa profesyonel bir yazılım geliştirici veya Arduino uzmanına yardım almayı düşünün. Sonuç olarak Arduino derleme hataları kod geliştirme sürecinin doğal bir parçasıdır. Bu hataları çözmek için hata iletilerini dikkatlice okuyarak, söz dizimi hatalarını düzelterek ve bağlantı problemlerini gidererek başlayabilirsiniz. Ardından kütüphane hatalarını kontrol edin ve hata ayıklama araçlarını kullanarak sorununuzu tanımlayın. Eğer sorununuz karmaşıksa veya çözemediyseniz topluluk ve profesyonel destekten yardım alabilirsiniz. Daha fazla ayrıntılı olarak inceleyelim şimdi. Versiyon kontrolünü kullanın. Kodunuzun sürüm kontrolünü yapın. Daha önce çalışan bir versiyona dönebilir ve hataları çözebilirsiniz. Git gibi sürüm kontrol sistemleri kullanarak kodunuzu yönetmek bu süreci kolaylaştırabilir. Başka bir IDE deneyin. Eğer Arduino IDE ile yaşadığınız derleme sorunları çözülemiyorsa alternatif bir Arduino IDE veya platform kullanmayı düşünebilirsiniz. Örneğin Platform IQ veya Visual Studio Code Arduino geliştirme sürecini daha esnek hale getirebilir. Belleği kontrol edin. Büyük Arduino projeleri bellek sorunlarına neden olabilir. Bellek sınırlarını aşan kodlar derleme hatalarına yol açabilir. Bu durumda kodunuzu optimize ederek veya daha az bellek tüketen işlemleri kullanarak sorunu çözebilirsiniz. Arduino sürücülerini güncelleyin. Arduino IDE'nin yanı sıra bilgisayarınızdaki Arduino sürücülerini de güncellemek önemlidir. Arduino kartınızın üreticisi sürücülerin en son sürümünü sağlayabilir. İnternet bağlantınızı kontrol edin. Arduino IDE'nin kütüphaneleri veya paketleri indirmesi gerekebilir. İnternet bağlantınızın sağlam olduğundan emin olun. Özgün ve benzersiz hata iletileri inceleyin. Hata iletileri her zaman belirgin olmayabilir. Bazı hatalar başka bir hata nedeniyle ortaya çıkabilir. Hata iletilerini dikkatlice inceleyerek altta yatan sorunu tespit etmeye çalışın. Topluluktan yardım alın. Arduino topluluğu oldukça büyük ve yardımseverdir. Sorununuzun yanıtını veya çözümünü Arduino forumları, Reddit veya diğer online platformlarda bulabilirsiniz. Profesyonel yardım. Eğer daha karmaşık bir projede çalışıyorsanız ve hala çözüm bulamıyorsanız profesyonel bir yazılım geliştirici veya Arduino uzmanından yardım almayı düşünebilirsiniz. Sonuç olarak Arduino derleme hataları ile başa çıkmak biraz sabır, deneme yanılma sürecini ve hata ayıklama yeteneklerini gerektirebilir. Hataları çözmek için yukarıdaki adımları takip ederek Arduino projelerinizi daha sorunsuz ve başarılı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Ayrıca hataların nasıl çözüldüğünü öğrenmek, programlama ve elektronik bilgilerinizi geliştirmenize yardımcı olur.